Bulunmaktan duyduğum onuru ifade etmek isterim. Geçen sene de nasip oldu, birlikteydik. 26 Ağustos az evvel de ifade edildiği gibi Türk tarihinin en önemli günlerinden birisidir. 26 Ağustos bir tarafında Anadolu'nun en doğusunda Malazgirt'in kapılarında dayanmış olan Sultan Alparslan ve ordusunun Anadolu'yu Türklere yurt olarak açtığı, Müslümanlara Anadolu'nun kapısını sonuna kadar açtığı bir büyük zaferin yıl dönümüdür. Aynı şekilde aradan geçen asırlar sonrasında yine aynı müstevli amaçlara sahip olan düşmanın işgal etmeye kalktığı Anadolu topraklarından ya Allah diyerek kovulmasının başlangıcı olan Büyük Taarruz'un tarihidir. Büyük Taarruz'da da milletimiz hep beraber bir araya gelerek Anadolu'da aylar içerisinde mayalanmış olan kurtuluş ruhunu en güzel şekilde burada Şuhut'ta İzmir'e giden o yürüyüşün yolunu açarak Büyük Taarruz'un planını yapmış Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarıyla birlikte son kurtuluş için son gayretler ortaya konulmuştur. Hem Anadolu'nun Müslüman Türkler tarafından fethinin, hem Anadolu'nun Müslüman Türkler tarafından yeniden yurt olarak ilan edilmesinin yıl dönümü olan 26 Ağustos hayırlı uğurlu olsun. Sizleri tebrik ediyorum. Biz tarihi yaşayarak yeniden yeniden okuyan bir milletiz. Tarihi sadece kitaplarda geçmişteki olayları bize anlatan bir vakıa olarak önümüze koymuyoruz. Tarihin altın harflerle dolu her sayfasını yeniden milli şuurumuzun, milli birliğimizin pekişmesi için bir vesile olarak kabul ediyor ve bu şekilde tebrik ediyor ve kutluyoruz. İşte bugün burada da az evvel Şuhut Merkez'de Atatürk Müzesi'nde ve önündeki atlıları İzmir'e o yürüyüşe gönderdiğimizde de aynı duyguları, inanır mısınız, aynen yaşadık. Bugün burada da yarın başlayacak olan 26 Ağustos'un da o büyük taarruzunu yeniden yaşıyor, yeniden hissediyoruz. Bu millet büyük bir millettir. Bu millet en zor şartlarda bile yeniden yeniden ayağa kalkmasını başarmış bir millettir.
103 yıl önceye gittiğiniz zaman o günkü şartlarda böylesine muazzam bir kurtuluş mücadelesinin verilmesi neredeyse imkansızdı. Elde avuçta yok. İmparatorluk dağılmış, ülke fakru zaruret içerisinde. Dört bir taraf emperyalistler tarafından işgal edilmiş. Ağzını açmış bekleyenler Anadolu'nun her karış toprağını yutmak için her türlü hain planı yapıyor. Böyle bir ortama rağmen bu millet bir araya geldi, yan yana durdu ve büyük bir kurtuluş mücadelesini verdi. Buradan alacağımız dersler var. Müsaadenizle 4 tanesini sizlerle paylaşmak isterim. Bu milletin en temel özelliklerinden birisi zor zamanlarda birleşmeyi, bütünleşmeyi başarabilmiş olmasıdır. O dönem içerisinde müdafaa-i hukuk cemiyetleri vasıtasıyla öbek öbek Anadolu'da bir araya gelmiş ve örgütlenmiş olan halk bu örgütlenmesini birlik ve kardeşlik ruhuyla birleştirdi ve güç oluşturdu. O kardeşliğin, o birliğin karşısında da hiç kimse duramadı. Birinci özelliğimiz budur. En zor şartlarda yok olduğumuzu başkalarının zannettiği zamanda kardeşliğimiz, birliğimiz, dayanışmamız öne çıkar. Bu dayanışma ruhuna sahip olmak emperyalistlerin rüyasını kaçıran bir husustur. Biz milli mücadeleyi böyle kazandık. Herkes bir başına alarak başka istikamete gitmedi. Herkes ortak bir hedefe yöneldi. Bu ülkenin bağımsızlığını, bu halkın, bu milletin özgürlüğünü esas alan bir iradeyle hep aynı istikamete yürüdü. Şuhut'tan bu yürüyüş yolu aslında hedefi birdi, beraberdi. Sadece fiziki olarak bir yürüyüş değil, kararlılıkla aynı hedefe yürümekti. Birinci özelliğimiz budur. İkinci özelliğimiz cesur bir millet olduğumuz kadar fedakar bir milletiz. Yeri gelir, yemez, içmez, bunları bir araya getirir. Elimizdeki o meşhur İstiklal Harbi'nin hikayelerini bilirsiniz. Kundaktaki çocuğumuzun üstünü örtmez, cepheye giden güllelerin, mermilerin üstünü örteriz. Bu fedakarlık bu millete en zor şartlarda kahramanlık destanları yazdırmıştır. İkinci özelliğimiz budur. Üçüncü özelliğimiz özgürlüğümüze olan düşkünlüğümüzdür. Altın tasma bu milletin boynuna tarih boyunca vurulmamıştır ve asla kıyamete kadar vurulmayacaktır.
Bu millet Allah'tan başka kimsenin önünde diz çöküp eğilmez. Bu millet hiçbir emperyalist gücün önünde eyvallah demez. Ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar zor şartlar içerisinde olursa olsun özgürlüğünü her şeyin üstünde tutar. Dördüncü özelliği ise bu millet emperyalistlere asla eyvallah etmez. Türkçesinde gavur, Türkçemizde güzel bir laf var. Gavur diye bir lafımız var. Gavur gayrimüslime verilen bir isim değildir bizim lügatimizde. Gavur zalime, despota, baskıcıya yani emperyaliste verilen bir isimdir. Bu millet bu topraklarda gavuru gördüğü zaman, yani emperyalistleri gördüğü zaman, yabancıları gördüğü zaman onları buradan def etmesini bilir. Dolayısıyla bu dört temel özelliğimiz Malazgirt ruhunun aslında aslıdır. Bu dört temel özelliğimiz Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u alışının önündeki en önemli bizim özelliklerimizdir. Bu dört temel özelliğimiz Çanakkale Destanı'nın arkasındaki temel özelliklerimizdir. Ve hiç şüphesiz bu özelliklerimiz Kurtuluş Savaşı'mızın en önemli unsurlarından birisi olan Kocatepe'nin büyük taarruzun ve arkasından gelecek olan 30 Ağustos Zafer Bayramımızın da arkasındaki en önemli özelliğimizdir. Bu millete ne yaparlarsa yapsınlar, bu dört özelliğini kimse ama kimse asla yok edemedi, yok edemeyecektir. Bunlara sahip olduğumuz sürece de ne gam, rüzgar nereden eserse essin, kim nereden bu ülkeyi hedefine koyarsa koysun, Allah'ın izniyle birlikle, özgürlüğümüze düşkünlüğümüzle, fedakarlığımız ve cesaretimizle ve emperyalizme karşı olan duruşumuzla bütün zorlukları yenecek ve hep daha ileriye gideceğiz. Allah bu milletin ayağına taş değdirmesin. Allah bu milletin birliğini, beraberliğini asla kaybettirmesin. Bir olarak, güçlü olarak hep beraber bu ülkenin 786 bin kilometre karesinin her taşında, her toprağında ecdadın alın teri olan bu kutsal vatanın her tarafında bir olarak yolumuza devam edeceğiz. Allah yardımcımız olsun. Allah bayrağımızı en yükseklerde kıyamete kadar taşımayı nasip etsin. Cenab-ı Allah dostluk, birlik ve kardeşlik içerisinde kıyamete kadar ağız tadıyla, huzurla bu ülkede yaşamayı nasip etsin. Sevgili kardeşlerim, bu milletin bir başka özelliği daha var. Onu da söyleyip sözlerimi tamamlayacağım.
Türkçenin güzel bir lafı var. Kendine Müslüman deriz. Bu millet kendisine Müslüman değildir. Yani sadece kendisini düşünen bir millet değildir. Bu millet dünyanın neresinde zulüm varsa o zulmü kendisine yapılmış bir zulüm olarak görür ve karşısında yer alır. Dünyanın neresinde zalim varsa ona haddini bildirmek için bütün gücünü ortaya koyar. Bugün de biz burada bu rahat ortam içerisinde böylesine güzel bir zafer bayramının gidişini, yani 26 Ağustos'a giden yolu biz burada kutluyorsak, maalesef Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimizle her gün onlarcası yiyecek kuyruklarında canice kurşunlanarak, bombalanarak hayattan koparılıyor. Bu vahşete, bu soykırıma asla dur eyvallah etmiyoruz. Dur demek için hep beraber gayret sarf ediyoruz. Ve inşallah Filistin'de yaşanan bu zulümleri, bu katliamları durdurmakta, bunun için gayret sarf etmek de bu milletin boynunun borcudur. Şunu ifade etmek isterim. Bazıları bize ne Filistin'den diyebilirler, bize ne Gazze'den diyebilirler. Çok açık söylüyorum. Filistin meselesi Türk milleti için milli bir meseledir ve milletimizin ortak meselesidir. Görür gibi inanıyorum. Bütün binaların yıkıldığı, neredeyse bir tek duvarın bile kalmadığı Gazze'de halkın geleceğini, Gazze'lilerin, Filistinlilerin geleceğini görüyorum. Nasıl bu millet zafer bayramını kutlamayı başarmış bir milletse, Filistinli Müslüman kardeşlerimiz de inşallah en yakın zamanda zafer bayramlarını kutlar ve Filistin özgürlüğüne kavuşur diye dua ediyoruz, gayret ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki karanlığın, aydınlığın en yakın olduğu yer gecenin en karanlık olduğu yerdir. Filistinli kardeşlerimize rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Onların karşısında, onlara yapılan zulmün karşısında susanlara, destek olanlara, görmezden gelenlere de Allah ne biliyorsa öyle yapsın diyoruz. Ama biz görüyoruz, müdahale etmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz ve inşallah Filistin'de yaşanan bu büyük zulmün, bu büyük soykırımın sona erdirilmesi için bütün gücümüzü seferber ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu 26 Ağustos öncesinde, büyük taarruz öncesinde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün isimlerini bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün kahramanlarımıza Gerçekten şükranlarımızı ifade ediyoruz. Hatıraları karşısında saygıyla eğiliyoruz. Mekanları cennet olsun. Bu millet var olsun, bu millet bir olsun, beraber olsun diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.